İnsanın rızkı hiçbir zaman değişmiyor. Şunu yaparsam böyle mi olur, bunu yaparsam böyle mi olur durumunda değil. Yani rızık, bize gelecek olan rızkımız Allah Teala kefil ya. Bu rızık hiçbir zaman değişmiyor. Yani ne artması var ne eksilmesi var. Bereketlenmesi ayrı bir konu. Şimdi Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anh bir gün mescide geliyor. Mescidin kapısında bir adam duruyor. Adama diyor ki mescitten çıkana kadar benim bir bineğim var gördüğün gibi. Bu bineğime diyor sahip çık. Mescitten çıkınca diyor ben senden tekrardan alırım bunu. Tamam diyor. Hazreti Ali Efendimiz mescide giriyor. Ama adam hayvanı bırakıyor. Bineğini bırakıyor Hazreti Ali Efendimizin. Üzerindeki yuları alıyor kaçıyor. Gidiyor direkt. Hazreti Ali Efendimiz mescitten çıktıktan sonra bakıyor ki hayvan ortada kalmış. Yularında adam alıp kaçmış. O arada da Hazreti Ali Efendimiz adam geldi bineğime sahip çıktı diye cebinden iki dinar çıkarıyor. Vereyim de en azından hani onun da gönlünü hoş etmiş olayım. Benim için o kadar bekledi. Bir hediye vermek istiyor yani. 2 dirhem. 2 dirhem verecek. Sonrasında Hazreti Ali Efendimiz evine geldikten sonra yanında olan bir çocuk var. O çocuğa diyor ki evladım diyor şu 2 dirhemi al. Hani adama biz bunu hediye verecektik durdu diye. Şu 2 dirhemi al da diyor git bize bir yular alıp gel. Hayvana lazım sonuçta bu yular alıp gel. Bu sefer çarşıya gidiyor. Çocuk geliyor 2 dirheme bir yular alıyor. Hazreti Ali Efendimiz yulara bakıyor. Baktıktan sonra diyor ki bizim diyor çalınan yularımız bu. Hani bu adamın çaldığı, bu benim yularım zaten. Adam ne yapmış? Çaldığı yuları götürmüş, pazarda hemen satmaya gitmiş. Hazreti Ali Efendimiz çocuğu gönderiyor. 2 dirheme onu satın alıyor. Hazreti Ali Efendimiz ne söylüyor burada? Sözü çok güzel. İnsan sabretmemekle sadece helal olan rızkını harama çevirdi. Bak. Adam normalinde o mescidin kapısında dur ya, dur orada. Kapıda dursaydı ne olacaktı? Zaten o 2 dirhem ona gelecekti değil mi? Helal olarak. Hazreti Ali Efendimiz adamın gönlünü hoş etmek için onu ödüllendirecekti zaten. Ya ben mescitte namaz kılana kadar sen burada benim bineğime, hayvanıma baktın. Ondan dolayı ben sana 2 dirhem bir harçlık vereyim, bir gönlünü hoş edeyim. Hani bu kadar verebildim diyecek mesela. Bu sefer öyle olmuyor. Adam o yuları alıyor, kaçıyor. Pazarda götürüyor, satıyor. Aynı 2 dirhemi geri alıyor. Ama o 2 dirhem ne? Haram oldu değil mi bu? Aslında sabretse problem yok. Ali Efendimiz de oradan ondan bahsetmiş. İnsan sabretmemekle helal olan rızkını harama çevirir. Asla kendisine takdir edilen rızkını arttıramaz. Ya sen ondan 5 değil zaten 2'ye satacaktın onu.
Zaten Hazreti Ali Efendimiz 5'te çıkarabilirdi. O da 5'e satabilirdi. Ayrı kaderde rızıkına ne yazıyorsa, rızkında ne varsa o gün Allah Teala onu bir şekilde gönderecek. Ama sabretmediği için o 2 dirhem elbet gelecekti ona. Fakat sabretmediğinden dolayı helal olarak gelecek olan 2 dirhem haram olarak, yani ona o para 2 dirhem haram olarak gelmiş oldu.